Başım dönüyor.
Önemli değil. Yok bir şey. Yaslan bana.
Ya bir saniye, ben iyi değilim.
Olabilir, sakin ol. İçkiye pek alışkın değilsin anlaşılan.
Yok, ondan değil aslında.
Şimdi bana gidelim. Birer kahve içeriz, açılırsın. Arabam burada. Gel.
Yok, ben gelmeyeceğim, teşekkür ederim.
Gel diyorsam gel.
A
Böyle hiçbir yere gidemezsin. Bin hadi arabaya.
ah, ya ben taksiyle eve gitmek istiyorum.
Bin şu arabaya dedim. Bana karşı gelme. Benimle geleceksin.
Ya bırak! Çek elini üzerimden! Ah!
Ee?
Ah! Ah! Neredeyim ben? Ne yapıyorum?
Şimdi buradan niye çıkman gerektiğini anladın mı?
Ben yapmadım. Ya kim niye benim üzerime atıyor anlamıyorum.
Dur, telaş yapma. Çözülür hepsi. Gerçek çıkar meydana.
Anneme nasıl açıklarım bunu ha, nasıl?
Al, anneni ara. Çok üzülmüştür zavallı. Konuş da rahatlat anneni. Senin için de iyi olur. Al hadi. Al.
Alo.
Anne?
Oğlum. Yavrum.
Oğlum diyen sesini duymak ne güzel anne.
Aklım hep sende Kerem. Her anım seni düşünmekle geçiyor. Orada olman canımı çok acıtıyor. Nasıl arayabildin? İzin mi verdiler?
Aradım işte anne.
Nasılsın yavrum? İyisin değil mi?
Çok üzgünüm anne. Öyle yalnızım ki. Çaresizim. Sana ihtiyacım var anne.
Kerem, dayanmaya çalış yavrum. Ben de sana sarılacağım günü sabırsızlıkla bekliyorum. Ama kaderin de önüne geçilmiyor be oğlum. Bunları da yaşamak varmış alın yazımızda. Bozma moralini. İnşallah yakında kavuşacağız birbirimize.
Anne. Beni yine de seviyorsun değil mi?
Sen benim evladımsın, canımsın. Sen artık evimin erkeğisin. Gözümün nurusun. Nasıl sevmem? Sen benim oğlumsun.
Anne. Yemin ederim senin oğlun kimseyi bıçaklamadı. Buradan kurtulmaya çalışırken niye birini öldürmek isteyeyim ki anne? Anne. Anne bana inanıyorsun değil mi? Bir şeyler söyle ha? Anne. Bak yemin ederim ben kimseyi bıçaklamadım.
Ne? Ne diyorsun Kerem sen? Ne bıçaklaması? Ne oldu orada?
Söylemediler mi size? Burada bir olay oldu. Suçu benim üzerime yıkmaya çalışıyorlar. Adam ölürse kendimi hiç kurtaramazmış. Ama benim hiçbir ilgim yok. Anne. Anne. Bak ne olur konuş benimle anne. Bak inan bana. Ben hiçbir şey yapmadım. Suçsuzum ben anne. Suçsuzum ben. Anne.
Merak etme Türkan anne. Olanları biliyorum. Avukatım ilgileniyor. Kerem'in böyle bir şey yapmayacağını hepimiz biliyoruz. Yakında gerçek ortaya çıkacaktır. Sen kalbini ferah tut.
Oğlumu oralarda sahipsiz bırakma ne olur Harun.
Bana güvenin. Her şey yoluna girecektir. Siz sadece kimseye bir şey söylemeyin. Herkes zaten yeterince üzgün.
Peki oğlum, nasıl istersen.
Kapatmak zorundayım. İyi geceler.
İyi geceler oğlum.
Alo.
Neredesin?
Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Ne zaman geleceksin?
Bilmiyorum.
Ben seni bekliyorum.
Bekleme.
Harun lütfen yapma bunu. Seni seviyorum.
Telefonda konuşmak istemiyorum.
Tamam gel o zaman. Sen gelmeden uyumayacağım. Şimdi kapatıyorum. Bekliyorum, unutma. Niye hiçbir şey düzeltemiyoruz? Neden hiçbir şey yolunda gitmiyor? Biz bunları niye yaşıyoruz? Geldin.
Gelmeyeceğimi mi düşündün?
Çok kızgındın.
Haklıydım da. Sana bu kadar aşıkken birinin ismini duymak bile beni delirtmeye yetiyor.
Özür dilerim. Beni bağışlayabilecek misin?
Seni her gün daha çok seviyorum. Bazen bu sevgi, bu aşk kalbime sığmıyor gibi hissediyorum. Her şeyin önüne geçiyor. Beni benden alıyor. O kontrol ediyor beni. Aşkımıza zarar verebilecek her şey beni öfkelendiriyor. Seni o kadar çok seviyorum ki.